Baktım ki Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinde soru var. Ben de soru çözümlü konu tekrar videosu yapayım dedim. Geçen günlerde Çağdaş Türk ve Dünya Tarihini içeren bir kronoloji çalışması yapmıştım arkadaşlar. Instagram hesabımda mevcut. Son çalışmam bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz altmış yıllarını kapsıyor. Ben de bin dokuz yüz altmış yıllarına kadar alan süreci iyi bir şekilde anlatmak istedim. Kendi notlarımdan on yedi tane soru hazırladım. Bakın hazırladım. Bu sorular bana ait sorular ama sorular içerisinde ben size bir konu tekrarı da yapacağım. Yani bu on yedi soruyla en azından bin dokuz yüz altmışa kadar olan süreci yüzde yetmiş seksen aralığında karşına çıkacak soruları yapabileceksin ki zaten biliyorsun iki üç tane soru kalıbı bu taraflardan çıkıyor. Yani iki üç tane netten ne zarar çıkar? Tabii ki zarar çıkmaz arkadaşlar. Sen yine çalışman gereken süreçte devam et. Sen yine neredeysen Türk tarihi, Türk İslam tarihi, Osmanlı tarihi buradan devam et. Benim derece kampı videolarımı izle, ileri seviye videolarımı izle ki zaten bu soruların çağdaş tarihinde derece kampı gelecek. Bakın ben hiç uzatmayayım. Vaktinizi de almayayım. En kısa sürede nasıl yapılır onu anlatayım. İlk sorudan başlıyorum. Sorularda arkadaşlar bakın çizmeyeceğim, hiçbir şey yapmayacağım. Ekranı size bırakacağım. Yani sen nasıl istiyorsan al bunu, kaydet, yap, çiz, et, tut, her şeyi yapabilirsin. Ben çizmeyeceğim, sadece anlatacağım. Zaten konu tekrarının, yani soru çözümlü konu tekrarının amacı da bu. Birinci soru. Fransa ve Amerika öncülüğünde ortaya çıkan bu antlaşma ile savaş bir devlet politikası aracı olarak reddedilmiştir. Tarihin ilk silahsızlanma çalışması olarak da değerlendirilir. Türkiye'de sonradan katılmıştır. Bak tarihe. Bak bin dokuz yüz yirmi dokuz. Tamam mı? Dur burada. Hangisini anlatıyor? Arkadaşlar bak iki savaş arası dönem ve Fransa'yı görürsen cevap Briand-Kellogg Paktı. Tekrar ediyorum. İki savaş arası dönem. Hocam iki savaş arası dönem ne? bin dokuz yüz on sekiz otuz dokuz yılları arası. Fransa'yı gördün mü? Tak Briand-Kellogg Paktı. Tekrar edeyim mi? Tak Briand-Kellogg Paktı. Aydın. Diğerleri ne hocam? Diğerleriyle alakalı da soru var. Hepsinin zamanı var. Sırasını takip et. İkinci soru. Sovyetler tarafından ortaya atılan ve Briand-Kellogg Paktı'nın ilkelerini doğrudan uygulamaya koymayı amaçlayan oluşum aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın Briand-Kellogg Paktı'nı Nike olarak düşünün, Adidas olarak düşünün. Hani reklam olarak düşünmeyin bunu. Bu sorunun cevabını da hani buna mütakip olarak şöyle düşünebilirsiniz. Hani Nix'e bu işin biraz böyle çakması gibi bir şey olduğunu varsayabilirsiniz. Peki hocam bu ne? Arkadaşlar bakın bu Litvinov protokolüdür. Litvinov protokolü. Nedir arkadaşlar Litvinov protokolü? Ben size hani daha böyle teknik, basit bir şekilde anlatayım. Yine İkinci Dünya Savaşı'na giden süreçte ha, tabii herkes kendi güvenliğini sağlamaya amaçlıyor. Herkesin kendince haklı olduğu noktalar var.
Onun Sovyet versiyonudur. Bak tekrar ediyorum. Briand-Kellogg Paktı'nın Sovyet versiyonu nedir? Litvinov Protokolüdür. Şimdi ben sana bir bilgi daha vermek istiyorum. Arkadaşlar Türkiye her iki olayda da vardır. Tekrar ediyorum. Türkiye her iki olayda da vardır. Litvinov Protokolü bin dokuz yüz yirmi dokuz. Peki Türkiye niye Litvinov Protokolü'nde var? Denge politikası gereği hem Batı hem Doğu bloğu antlaşmalarında yer almıştır arkadaşlar. Bakın uzun uzun anlattım. Anladığınızı düşünmek istiyorum. Üçüncü soru. İkinci Dünya Savaşı yıllarında ekonomiye tam devlet müdahalesi yetkisi veren, savaşın yarattığı ekonomik buhranı, kara borsayı ve stokçuluğu önlemeye amaçlayan kanun. Türkiye'den bahsediyorum. Şimdi hocam bu, ben bazı şeyleri karıştırıyorum. Bak soruda gayrimüslimleri görürsen varlık vergisidir. Bak bunu bil. Kara borsayı, stokçuluğu önlemeyi görürsen Milli Korunma Kanunu'dur. Bak tekrar ediyorum. Gayrimüslimleri olsaydı varlık vergisiydi. Ama kara borsa stokçuluğu gördün, Milli Korunma Kanunu'dur. Bu arada çiftçiyi topraklandırma kanunu Demokrat Parti'ye giden süreci açmıştır. Takrir-i Sükun ise Atatürk döneminde arkadaşlar Cumhuriyet'in ilk yıllarında Şeyh Said isyanını bastırmak için ortaya çıkarılmıştı. Dördüncü soru, bak kırsal kalkınma için iş içinde eğitim modeli olarak ortaya çıkan ve Hasan Ali Yücel, İsmail Hakkı Tonguç gibi isimlerin ön plana çıktığı oluşum aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar yine basit bir kavramdır bu. Neden hocam basit bir kavramdır? Bak Hasan Ali Yücel'i, İsmail Hakkı Tonguç'u gördün mü? Direkt olarak köy enstitüleri. Kırsal zaten köy demek değil mi? Halk evleri Atatürk dönemi. Bakın köy enstitülerinin açılması Atatürk sonrası dönemdir. Millet mektepleri millete okuma yazmayı öğretmek için. Ormanların devletleştirilmesiyle zaten eğitimin bir alakası, bir ilgisi yoktur. Ha, daha sonraki yıllarda Batı bloğunda yer aldığımız için bu olay Sovyet modeli olarak görülmüş ve, ve kaldırılmıştır. Bunu da bilelim. Beşinci soru. Bak bu güzel bir soru. Yani kendim bunu hazırladım. Birçok yerden o kronoloji kavramlarından aldım. İyi dinle. Aşağıdakilerden hangisi iki savaş arası dönem diyelim ya da İkinci Dünya Savaşı süreci diyebilirim. Türkiye'nin denge politikası izlediğini gösteren doğrudan bir kanıt değildir. Denge politikası nedir? İki tarafa da yanaşıyoruz bir şekilde. Bak, Almanya ile saldırmazlık antlaşması. Bak tarihe, savaş yılları mı? Evet. Yani ne oldu? İşte savaş yılları hem İngiltere ile de benim ittifak antlaşmam yok mu? Var. Bak E şıkkı. E, A şıkkı nasıl oluyor bu? İşte bu denge politikasıdır. Devam ediyorum.
Briand-Kellogg Paktı'na katıldım mı ben? Evet. Ama bunun Sovyet versiyonuna katıldım mı? Evet. Bak B ve C şıkkı. Ama San Francisco Konferansı'na katılım denge politikası gereği değil, Batı bloğuna yakınlaştığımızın göstergesidir. Artık denge kurulacak bir unsur yok. San Francisco Konferansı'na giderken unutma bunu. Denizli beşinci sorunun cevabı. Altıncı soru yine güzel. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye için Yalta Konferansı'nın bir sonucu olarak değerlendirilir? Şimdi dinle. Savaşın sonu geldi aylardan Şubat bin dokuz yüz kırk beş. Bu adamlar toplandı. Dediler ki şu tarihe kadar Almanlara savaş ilan edenler, tarafını belli edenler yeni dünya düzeninde yer alacaktır. Tamam mı? Biz de ne yaptık? B M'nin, Birleşmiş Milletler'in yeni dünya düzeninin kurucu üyesi olabilmek için mihver devletlere savaş ilan ettik. Edirne arkadaşlar. Bak güzel soruydu. Yedinci soru. Bunun farklı bir versiyonu yine mükemmel bir soru bence. Bence mükemmel bir soru. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Türkiye'nin San Francisco Konferansı'na katılmasının sonuçları arasında gösterilemez? Hocam San Francisco Yalta'nın sonraki versiyonu değil miydi? Evet, doğru. Şimdi peki San Francisco Konferansı'nda ne oldu? bir. Ben artık Batı bloğunda mıyım? Evet. Batı demokrat mı? Evet. Yani demokratikleşmeyle alakalı şeyler San Francisco'nun sonucudur. Yani şimdi demokratikleşme süreci hız kazandı. Doğru, partiler kuruldu. Akabinde milli şef, değişmez genel başkan gibi sıfatlar kaldırıldı. Demokratikleşme adımı. İçişleri Bakanı'nın parti sekreteri, valilerin il başkanı, C H P'den bahsediyor. Uygulamaları sonlandı. Evet, demokratikleşme adımı. bin dokuz yüz elli seçimleri gizli oy açık sayım, yani günümüz sistemi, demokrat bir sistem göre yapıldı, doğru ki kırk altı tam tersiydi bak bunun ha. Açık oy, açık oy, kapalı sayım. Unutma. Ama Almanya'ya savaş ilanı San Francisco'nun değil, Yalta Konferansı'nın bir sonucu değil mi? Bir önceki soruda bunu görmedik mi? Gördük. İşte ayırt edici soru diye ben buna derim. Sekizinci soru. on bir Haziran bin dokuz yüz kırk beş tarihinde kabul edilen Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu hangi hükümet döneminde çıkarılmıştır? Soruyu bir gördün, dedin ki hocam bu ne ya dedin değil mi? Dersin. Normal. Bak şimdi. Anlatıyorum sana. Refik Saydam, Celal Bayar, Recep Peker, Hasan Saka, Şemsettin Günaltay. Arkadaşlar bu bir deneme değil. Bu bir deneme değil. Ben bunu bugün yirmi altı Ocak tarihli hikayeme koydum. Birçok kişi yapamadı. Arkadaşlar sorunun cevabı şıklarda yok. Sorunun cevabı şıklarda yok. Ama niye yok biliyor musun? Çünkü ben bunları da sana anlatmak istiyorum. Mesela bin dokuz yüz elli yani Beyaz Devrim olarak geçen Demokrat Parti'nin kurulma sürecinde, o on dört Mayıs seçimlerinde, kurulma süreci değil, iktidara gelmesinde. İnönü'nün son başbakanı kim?
Şemsettin Günaltay. Bak bu bir önemlidir. Tamam mı? Celal Bayar kim? Atatürk'ün son başbakanı. iki. Demokrat Parti kurucusu. üç. Üçüncü Cumhurbaşkanı. dört. Bak bu bilgileri verelim. Refik Saydam kim? Doktor arkadaşlar. Unutma. Yani Sağlık Bakanlığı'ndan gelme. Recep Peker kim? En sert dönem, sert muhalefet dönemi arkadaşlar. Sorunun cevabı ne? Sorunun cevabı F şıkkı. Şükrü Saraçoğlu. Sorunun cevabı F şıkkı. Şükrü Saraçoğlu'dur. Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu kırk iki kırk altı yılları arasında sanırım ya başbakanlık yapan Şükrü Saraçoğlu. Bu arada Refik Saydam başbakanken vefat ediyor. Kalp krizinden ölüyor. Bu bilgiyi de vermiş olayım sizlere. Dokuzuncu soru. Hmm. Bu devalüasyonla Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde ekonomik açıdan rahatlatılması ve ekonomisinin dünya ekonomisine uyumlu hale getirilmesi amaçlanmıştı. Türk parasının öyle bir değeri vardı ki arkadaşlar gerçekçilikten uzaktı. O yüzden paranın değeri düşürüldü, dolar, dolar bazlı paranın değeri geri çekildi. Bu Türkiye'nin ilk devalüasyonuydu arkadaşlar ve bu yedi Eylül kararları olarak da geçer. bin dokuz yüz kırk altı devalüasyonudur. Cevap Bursa'dır. elli sekiz Demokrat Parti döneminde yetmiş, ha bu arada yirmi dört Ocak seksen kararları Turgut Özal'dır. Yakın dönem yine çağdaş konuları. beş Nisan doksan dört yine yakın dönem çağdaş tarih konuları. Bunları zamanı gelince konuşacağız. Şu an bin dokuz yüz altmışa kadar olan süreci işliyoruz. İkinci Dünya Savaşı dönem dedi. yedi Eylül bin dokuz yüz kırk altı ilk devalüasyon, paranın değerinin düşürülmesi. onuncu soru. Amerika'nın Sovyet tehdidi altındaki ülkelere, Türkiye, Yunanistan gibi askeri yardımını öngören ve Türkiye'nin Batı bloğuna yanaştığı gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada çok karıştırılan bir şey var arkadaşlar. Hocam bunlardan hangisi ekonomik yardım? Hocam bunlardan hangisi askeri yardım? Bak bu ikisi karıştırılıyor. Arkadaşlar bakın bu ülkelere askeri yardım Truman Doktrini'dir. Tamam mı? Truman Doktrini'dir. Hemen on birinci soruya geçtim. Ekonomik yardım Marshall Planı'dır. Amerika'nın bütün Avrupa'yı kalkındırmak için yaptığı ekonomik yardımlara verilen genel isim Marshall Planı'dır. Tekrar ediyorum. Bakın askeri yardım Truman Doktrini'dir. Tekrar ediyorum. Ekonomik yardım Marshall Planı'dır. Lütfen bu ikisini karıştırmayın. Diğerleri ne hocam? Onlarla alakalı da soru var, anlatacağım. on ikinci soru. Sovyetler Birliği'nin, bakın S S C B, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Marshall Planı'na karşı komünist partileri birleştirdiği oluşum aşağıdakilerden hangisidir? Yani kendi aralarındaki ekonomik eşgüdüm. İşte burada da sorunun cevabı Kominform oluyor arkadaşlar. Kominform.
Kominform, komünist, komünist, form, form, para, artı kağıt, evrak aklına gelsin. Marshall Planı'nın Sovyet versiyonudur. Truman askeri, Marshall ekonomik, Marshall'ın karşılığı Kominform. Unutma. Varşova Paktı ise NATO'nun karşılığı. Bak Varşova Paktı NATO'nun karşılığı. Karıştırma bunları. on üçüncü soruya geldim. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli yılları arasındaki gelişmeler arasında gösterilemez diyor. Bence güzel bir soru. Niye biliyor musun? Bak şimdi takip et. Türkiye'nin Avrupa Konseyi'ne üye olması bin dokuz yüz kırk dokuz. B M'ye katılım San Francisco bin dokuz yüz kırk beş. İsrail tanıyan ilk Müslüman devlet kim? Türkiye. Arkadaşlar kırk sekiz. Türkiye'nin ilk devalüasyonu biraz önce gördük yedi Eylül kararları ama, ama bak NATO'nun kurulması tamam daha önce olabilir. Ama ben NATO'ya, ben NATO'ya Kore Savaşı'ndan sonraki süreçte katıldım. O da bin dokuz yüz elli sonrası Demokrat Parti dönemi. Cevap Bursa. Cevap Bursa. Dikkat et. on dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi CENTO üyesi değildir? Ha, öncelikle CENTO ne? Arkadaşlar bakın. Türkiye'nin bin dokuz yüz ellili yıllardaki politikası. Tabii biraz Batı bloğuna yakınız ama Sovyetlere karşı gelişiyor. CENTO aslında Bağdat Paktı. Türkiye ile Irak arasında imzalanan bir gelişme. Bunun içerisine daha sonra İngiltere başta olmak üzere İran, Pakistan da katılıyor. Ama bin dokuz yüz elli dokuzda Irak'ta darbe oluyor. Bakın Sovyet yanlısı bir darbe. Hani Baasçı rejim, rejimler. Ve ne oluyor? Irak çıkıyor. Irak çıkınca e, ne oluyor? Paktı alıyor mu? Hayır. CENTO adını alıyor arkadaşlar. Bakın CENTO tabii bu kısaltması. CENTO adını alıyor. O zaman ne oluyor? Irak CENTO üyesi değildir. Ceyhan. Bence güzel soru. on beşinci sorudayım. Aşağıdakile bakın aşağıdakilerden hangisi İkinci Arap-İsrail Savaşı'na dair gelişmelerden biri değildir? Hocam soruyu görünce yok bilmem ne dedin mi? Bence deme. Niye biliyor musun? İşte abi çağdaş tarihin mantığı bu zaten. Spesifik şeyleri bilmen gerekiyor. Şimdi İkinci Arap-İsrail Savaşı'na bakalım. Direkt olarak A şıkkı savaşın nedeni. Mısır lideri Nasır, Süveyş kanalını millileştirdim kardeşim diyor. Tamam. Ne oluyor? İsrail buna karşı çıkıyor. Kim vasıtasıyla? İngiltere ve Fransa vasıtasıyla. İngiltere ve Fransa bölgeye asker indiriyor. Bursa'da doğru. Tamam, doğru. Ama bu olayın sonunda, bakın bu olayın sonunda Sovyetler de Amerika'da bu savaşa karşı. Bak bu savaşa karşı. Çünkü zaten Soğuk Savaş'ın ilk sıcak çatışması Kore. Yani yeni bir olay olsun istenmiyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Fransa, İngiltere askerlerini geri çekiyor. İsrail işgal ettiği yerlerden geri çekiliyor. Nasır askeri olarak kaybetse de siyasi zafer kazanıyor. Önemli bilgi, önemli bilgi. Ama bunun olayın sonucunda Orta Doğu'da beklenmeyen gelişme, Sovyet etkisi artıyor.
Sovyet etkisini kırmak için Amerika Eisenhower doktrinini yayımlıyor. Bakın, Eisenhower doktrini Amerika'nın Orta Doğu'daki Sovyet hegemonyasını kırmak için yayınladığı bir doktrindir. Truman, Marshall, Eisenhower. Üç doktrin, unutma bunları. Peki Fra- Filistin İngiliz mandater yönetimi kuruldu. Hayır, bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Yani İngiltere falan kalmadı. Zaten artık İngiltere süper güç falan değil. Onun yerini Amerika almış durumda. on altıncı soru. Amerika'nın C I A destekli başarısız girişim olan Domuzlar Körfezi çıkarmasını gerçekleştirmesine neden olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Domuzlar Körfezi çıkarması nedir? Arkadaşlar bin dokuz yüz elli dokuz yılında Fidel Castro önderliğinde Küba'da devrim oluyor. Kapitalist sistem yıkılıyor ki Küba Amerika kıtasında, yani Sovyet etkisi Amerika'nın burnunun dibine kadar geliyor. Amerika bunu istemiyor. O yüzden çıkartma yapmaya kalkıyor ama başarısız oluyor. Yani cevap Küba devrimi. Küba füze krizi bambaşka bir şey anlatacağız. Onun da yeri gelecek. Küba devrimi. Suriye'de Baas rejiminin çökmesi iki bin yirmi beş. Grönland krizi yeni yeni filizleniyor iki bin yirmi altı arkadaşlar. Cevap Küba devrimi. on yedinci ve son sorum. Bakın, Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dört yılında gerçekleştirdiği Kıbrıs Barış Harekatı'nı bu antlaşmalardaki garantör devlet maddesine dayanarak yasal bir şekilde yapmıştır. Yukarıdaki, yani yukarıda bilgileri verilen antlaşmaların son hali hangisidir? Yani son antlaşma olacak. Arkadaşlar bin dokuz yüz elli dokuz altmışlı yıllara geliyoruz. Demokrat Parti hükümeti var. Hatta bu antlaşmalardan birini imzalamaya giderken Adnan Menderes'in uçağı düşüyor. Gadwik olayı diyoruz biz buna. İlk antlaşma Zürih Antlaşması. Son hali verilen antlaşma Londra Antlaşması. Cevap Bursa. Demokrat Parti döneminde imzalandı. Cevap Bursa, Londra Antlaşması. Kıbrıs'la alakalı demiş olsaydı Zürih ve Londra ikisi de doğruydu. Son hali, son haliye bakın. Verilen antlaşma, yani ikinci antlaşma, aralarında çok bir vakit yok zaten. Londra Antlaşması'dır. Şimdi tekrar ediyorum, bakın benim bunlar gibi onlarca içeriğim var ve ben kronolojik çalışmayı çok seviyorum. bin iki yüz doksan dokuzdan başlıyor kronolojik çalışmalarım ve ben bunu genişletiyorum. Bunlar benim notlarımda var ve ben bunları paylaşıyorum. Ücretsiz bir şekilde web sitemde paylaşıyorum. Bunun aynı sıkıntı yok. Orada hap bilgilere erişebilirsin. Ama hocam ben bunların düzenli halini, kitap formatlarını istiyorum dersen ben bunları dijital olarak satıyorum. Arkadaşlar Shopier mağazası yaptım. Eskiden mesaj atılıyordu. Böyle daha profesyonel ve kompakt oldu. Neye ihtiyacın var? Mesela ben sadece deneme istiyorum. Var. Ben sadece inkılap tarihi istiyorum. Var. Hepsini istiyorum. Var. Neye ihtiyacın varsa hepsi Shopier mağazamda var. Aşağıda linkini koyacağım. Tabii dediğim gibi paylaştıklarımı, daha doğrusu P D F yapıp dosyaladıklarımı Instagram'da önceden paylaşıyorum zaten. Oradan da bakabilirsin, web siteme bakabilirsin. Bunların daha fazlası için beni takip edebilirsin. Kanalıma abone olabilirsin.
Ve diyorum ki derece kampı videolarım var, birçok şeyim var. Hepsi senin için en basit haliyle tarih nasıl yapılır? İşte bu şekilde yapılır diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere arkadaşlar.